Tarihte Napolyon Bonaparte olarak bilinen kişi on beş Ağustos bin yedi yüz altmış dokuzda Akdeniz'deki Korsika adasının Ajaccio kasabasında doğdu. Burası yüzyıllar boyunca Cenova Cumhuriyeti'nin bir parçasını oluşturmuştu. Ancak Napolyon doğduğunda Fransa Krallığı'na yeni bağlanmıştı. Napolyon'un babası tanınmış bir avukat ve politikacı olan Carlo Bonaparte idi. Kendisi aynı zamanda on sekizinci yüzyılın ikinci yarısının önde gelen Korsika milliyetçisi ve adadaki hem Ceneviz hem de Fransız egemenliğini ortadan kaldırmak için mücadele etmiş olan Pasquale Paoli'nin yardımcısı ve yakın çalışma arkadaşıydı. Göreceğimiz gibi, Korsika Bağımsızlık Hareketi Napolyon'un yirmili yaşlarının ortalarına kadar hayatını ve siyasi görüşünü büyük ölçüde şekillendirmiştir. Annesi, kızlık soyadı Ramolino olan Maria Letizia Buonaparte'ydi. Buonaparte'lar gibi. Ramolinolar aslen Kuzey İtalya'nın Lombardiya bölgesinden gelen İtalyan kökenli bir aileydi. Babası bin yedi yüz ellilerin ortalarında ölmeden önce Ajaccio garnizonuna komuta eden küçük bir memur ve askeri subaydı. Ardından annesi Ceneviz donanmasında görev yapan İsviçreli bir subayla yeniden evlendi. Sonuç olarak Napolyon, her iki tarafta da önde gelen Korsikalı yetkililer ve askeri figürlerden oluşan bir aileden geliyordu. Maria Letizia, Carlo ile Haziran bin yedi yüz altmış dörtte kendisi henüz on beş, Carlo ise on sekiz yaşındayken evlenmişti. Carlo, İtalya anakarasındaki Pisa Üniversitesi'nden ayrılıp Korsika'ya dönmüş ve Korsika'nın önde gelen iki ailesi arasındaki bağları güçlendirmek için görücü usulü bir evlilik yapmıştı. Napolyon, ailesinin on üç çocuğundan dördüncüsüydü. Bebek ölümlerinin çok yüksek olduğu bir dönemde bunlardan sadece sekizi bebeklik dönemini atlatabilmişti. Maria Letizia'nın ilk iki çocuğu hayatta kalamayan beş çocuk arasındaydı. Bu nedenle Napolyon'un büyürken sadece bir büyük kardeşi vardı. Ocak bin yedi yüz altmış sekizde doğan kardeşi Joseph. Hayatta kalan diğer kardeşleri sırasıyla bin yedi yüz yetmiş beş, bin yedi yüz yetmiş sekiz ve bin yedi yüz seksen dört doğumlu üç erkek kardeş Lucien, Louis ve Jerome ile bin yedi yüz yetmiş yedi, bin yedi yüz seksen ve bin yedi yüz seksen iki doğumlu üç kız kardeş Maria Anna, Pauline ve Caroline arasında eşit olarak paylaştırılmıştı. Toplamda üç kral, bir hükümdar prens, bir kraliçe, bir hükümdar prenses ve bir büyük düşes olacaklardı.
Napolyon'un akrabalarına yönelik kayırmacılığının açıkça gösterdiği gibi, Bonaparte'ın daha sonraki yıllarda muazzam yetenek ve cesaret sahibi bir kişi olarak nitelendirdiği annesinin etkisine atfettiği bir gerçek olarak aile birbirine sıkı sıkıya bağlıydı. Napolyon'un yedi kardeşi daha sonra hayatında önemli bir rol oynayacaktı ve buna bağlı olarak ağabeyleri onları kendi başarısı sayesinde muazzam güç ve prestij sahibi pozisyonlara terfi ettirdiği için Avrupa siyasetinde de tarihinin büyük bir bölümünde isimlerini B'den sonra U ile yazan ve bunu ancak bin yedi yüz doksanlarda Napolyon yirmili yaşlarındayken değiştiren Bonaparte ailesi İtalyan küçük soylularından bir aileydi. Baba soyu köklerinin Floransa'da ve İtalya'nın kuzeybatı kıyısı boyunca Cenova şehrine doğru uzanan Liguria bölgesine doğru kuzeydeki daha geniş Toskana bölgesinde bulunduğu İtalyan anakarasından geliyordu. Adı iyi kısım ya da iyi taraf anlamına gelen Bonaparte'ın burada en azından on üçüncü yüzyıla kadar uzanan bağları vardı. Napolyon daha sonraki yıllarda İtalyan mirasından nadiren söz etmiş, ancak söz ettiğinde de bununla gurur duymuş ve eski Romalıların mirasçısı olduğunu iddia etmiştir. Ailenin Korsika ile bağları on beşinci yüzyılda bir condottieri ya da paralı asker komutanı olan Francesco Buonaparte'un Ceneviz Bankası Saint George Bankası'nın yüklenicisi olarak buraya yerleşti. on üçüncü yüzyılın sonlarından beri Korsika'yı kontrol eden Cenova Cumhuriyeti. Orada Ajaccio kasabasının kurulmasıyla evlendi. Öyle ki Bonaparte'lar on sekizinci yüzyılda Korsika adasının en önde gelen ailelerinden biri haline geldi. Cenova Cumhuriyeti'nin cumhuriyetçi ve tüccar yapısı Bonaparte'ların Ceneviz yönetimi altında soylu unvanları almamasını sağlasa da, adada Fransız yönetimi kurulduktan kısa bir süre sonra, Napolyon'un ikinci doğum gününden sadece birkaç hafta sonra bin yedi yüz yetmiş birde Carlo Bonaparte'a küçük bir soyluluk unvanı verildi. Fransız monarşik hükümetinin bu hızlı kabulüne rağmen Bonaparte ailesinin fiilen İtalyan kökenli olduğu ve Napolyon'un doğumu sırasında siyasi görüşlerinde Korsika milliyetçisi oldukları unutulmamalıdır. Napolyon'un erken dönem yaşamı, Korsika'nın erken modern dönemdeki tarihi bilinmeden anlaşılamaz. Ada, on üçüncü yüzyılda Orta Çağ İtalya'sının büyük deniz ticareti cumhuriyetlerinden biri olan Cenova Cumhuriyeti'nin kontrolü altına girmişti.
Ancak on altıncı yüzyılın başlarında Cenevizlilerin ada üzerindeki kontrolü Fransa ve İspanya'nın bin dört yüz doksanlardan beri İtalya'da hakim bir konum elde etmek için yarıştığı İtalyan savaşları bağlamında bin beş yüz ellilerde Korsika'yı kısa süreliğine işgal eden Fransızlar tarafından tehdit edilmişti. Her ne kadar bin beş yüz elli dokuz tarihli Cateau-Cambrésis Antlaşması Fransızların adanın kontrolünü Cenova'ya bırakmasıyla sonuçlansa da, Ligurya Cumhuriyeti'nin takip eden yüzyıllardaki bitmek bilmeyen gerilemesi, Cenevizlilerin Korsika üzerindeki kontrolünü zayıflatmaya devam etti. Sonuç olarak on sekizinci yüzyılın başlarında Pasquale Paoli liderliğinde bir Korsika milliyetçi hareketi ortaya çıktı. Bu milliyetçiler bin yedi yüz yetmiş beşte Korsika'yı bir cumhuriyet olarak ilan ettiler, ardından Cenevizlileri adadan etkin bir şekilde kovdular ve yeni bir Korsika anayasası ilan ettiler. Cenova adanın kontrolünü bırakmayı reddetmiş ve Korsika Cumhuriyeti diğer Avrupalı güçler tarafından geniş çapta tanınmamış olsa da bin yedi yüz yetmiş beşten bin yedi yüz altmışların sonuna, Napolyon'un doğumundan hemen öncesine kadar Korsika birçok açıdan bağımsız bir ulus olmuştur. Bağımsızlığını kazanması Korsika milliyetçi hareketinin sonunu getirmiştir. Cenova bin yedi yüz altmış dört gibi erken bir tarihte Korsika'yı asi olarak gördüğü tebaasından geri almak için Fransa'dan yardım istemişti. Ancak Fransızların başka fikirleri vardı ve bin yedi yüz altmış sekizde Ceneviz hükümetiyle Versailles Antlaşması'nı imzaladılar. Böylece Cenova, Ceneviz hükümetinin Fransızlara olan milyonlarca livre borcunun silinmesi karşılığında Korsika'yı Fransa'ya bırakmayı kabul etti. Fransa, İngilizlerin Korsika'yı ele geçirmeye çalışacakları ve Güney Fransa kıyılarına iki yüz kilometreden daha yakın bir mesafede kendilerine deniz üssü sağlayacakları endişesiyle harekete geçmişti. Cenova ile yapılan anlaşmanın ardından Fransızlar haftalar içinde Korsika'ya askeri bir çıkarma yaptı. Korsikalılar Fransızlara direnecek donanma, topçu ve insan gücünden yoksundu ve İngiltere'nin Korsikalı milliyetçilerin yanında müdahale etme taleplerini reddetmesiyle Fransa birkaç ay içinde Korsika'ya sahip olma hakkını elde etti. Mayıs bin yedi yüz altmış dokuzun başlarında Ponte Novo Savaşı'nda kazanılan zaferle ada tamamen Fransız kontrolüne geçerken Pasquale Paoli Korsika'dan İngiltere'ye kaçtı.
Bu arada Korsika'da Napolyon'un doğumundan sadece haftalar önce Fransız egemenliği başladığında Korsika milliyetçiliği ruhu canlı ve iyi durumda kalmaya devam etti. Göreceğimiz gibi Napolyon'un ilk yıllarının baskın siyasi ideolojisi buydu. Napolyon Korsika'da büyüdü ve ailesinin Ajaccio'daki üç katlı malikanesi Casa Bonaparte'da yaşadı. Gençliğinde kısa bir süre tüberküloz geçirmiş olması muhtemeldir. Bu da ölümünden yarım asır sonra yapılan otopside sol akciğerinde kanıtları hala görülebilen bir süredir devam eden öksürüğünü açıklamaktadır. Ailesinin ona taktığı ve baş belası anlamına gelen Rabuglione lakabı hareketli bir çocuk olduğunu gösterir. Ama aynı zamanda müthiş bir okuyucuydu, küçük yaşlardan itibaren tarihlere ve biyografilere dalmıştı. Büyüdükçe, milattan önce dördüncü yüzyılda Makedonya kralı olarak bilinen dünyayı fetheden Büyük İskender, onun idolü oldu ve onu Julius Caesar yakından takip etti. Yine de zamanının çocuğuydu ve yakın çağdaşı olan büyük Fransız romantik aydınlanma filozofu Jean-Jacques Rousseau'nun eserlerini daha ergenlik çağına gelmeden okumuştu. Gençliklerinde bile Joseph'in kıdemine rağmen Napolyon'un kardeşleri arasında daha iradeli olduğuna dair açık bir his vardı.